Kırılmış boğazım Bekliyorlar yol ağzım donlar Bir gün beni sorarlar susuz Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçunu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sans hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziye bu insanlar tekmeleyecek. melecek Biz tanığız keşme En önden arz edeceğim fark edeceğim yaşlandığımı Ya da her şarkıya bir daha niyetiyle da Sana çirkin ağızlarından, aşklarından geri kırıntılar kalacak Ve bu yalnız olacak Senin yandığınla daha fazla yanan insanlara duymuyor ya nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır beyimser, Bir imser bir gül açar parklara Yağmur değmedi yüreğime Şimdi ben neredeyim sen nerede Söyle ay doğmadan Sen yaş gözüme Şimdi ben neredeyim sen nerede Basa basa içimden yer gidiyor Ağlama iki gözüm biraz daha Basa basa içimden yer gidiyor Ağlama iki gözüm biraz daha Hep kar kışında kaldık Kalkınçlara kandık Böyle yorgun öyle beter sabahlara kaldık. Bir hayalim gözlerinde saklı Eskiden var ne beklenen yer onlardan artık Bu tancın kar kışında kaldık Alkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabahlara kaldık Bir hayalim gözlerinde sattı E giden var ne beklenen yer onlardan artık Ortaya anlattım biliyor musun Dedim ki dili yok bunun Kimsesi kimi yok onun Neşisi düşü yok şunun Dedi ki düşür omzunun eşi yerine şarkısı Yok işte bir şey oldu Öyle bir iş, işte, olmalı bir çözümü Biz onca gece uykumuzu yok mi böldük Acılarını çekip gözlerimle sil. gözüme Şimdi ben neredeyim sen nerede Bir söyle yağmur söyle değmeden yüreğime Söyle gökyüzüne o nerede Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüm yağmur söyle